Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu sohbetimizde size Kasr-ı Arifan dergisinin Kasım sayısı münasebetiyle Mahmud Efendi Hazretlerine takdim edilen ödül merasimi ve o merasimde Lübnan Akkar Müftüsü Üsame Er-Rifai Hazretleri'nin konuşmasından bir kısmı aktaracağım. Burada görüldüğü gibi ödül ve Mahmud Efendi'nin görüntüsü kapak konusu yapılmış. Mahmud Efendi Hazretleri Hicri takvime göre on beşinci asrın, miladi takvime göre de yirmi birinci asrın müceddididir açıklaması yapılmıştır. Şimdi Akkar Müftüsü, Lübnan Akkar Müftüsü Üsame Er-Rifai Hazretleri'nin konuşmasından bazı bölümleri okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün biz burada İslam ulemasının efendilerinden büyük bir efendiye, bir efendi hazretlerine, ümmete büyük şerefler bahşetmiş, geçmişi hazıra bağlamış, binlerce alim yetiştirmiş, birçok kitap telifi yerine kendisi şeriat ahkamını tatbik eden bir kitap olmuş. Hidayet edici ve hidayet olunmuş, nurun ala nur olmuş ve bu nuru kendisinden aleme taşıyan, iyiliği emredici, kötülükten nehyederek İslam sancağını yücelten, nice İslam erlerini terbiye eden yüce şeyhimize İslam'a hizmet, üstün hizmet ödülünü takdim etmek üzere toplamış bulunuyoruz. Agah olun ki bu zat şeriatla hakikati, ilimle tasavvufu birleştiren, zühd ve takva sahibi, Allah'ın kitabının hafızı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine sımsıkı yapışan ve bu sevgi kalbine içirilmiş olan, bu sayede gece gündüz ey Allah benim kastım sadece sensin, matlubum ise ancak senin rızandır diyen kıymetli efendim Hazret-i Mevlana Şeyh Mahmud el-Nakşibendi el-Müceddidi el-Halidi Hazretleridir ki Allah-u Teala onu korusun, muhafaza etsin, heveslerini ve nazarlarını üzerimizden eksik etmesin, himmetleriyle bize imdad eylesin. Amin. Şu bilinsin ki Hint ve Pakistan ulemasının hadisleri, metinleri, manaları ve fıkıhlarıyla öğrenip öğretmeye karşı gayretli olmasa hadis ilminin yeryüzünden tamamen kaybolacağı bir zamanda bu müesseseyi kuran İmam Muhammed Kasım Hazretleri adına düzenlenen bu ödül asrımızda bu hizmeti bir hakkın ifaya muvaffak kılınmış Mahmud Efendi Hazretlerine bir vefa olarak takdim edilmektedir.
Dolayısıyla bu iki ödül, bu iki büyük imam, imamın arasını birleştirmiştir ki, biri yüz elli sene önce bu hizmeti başlatan, diğeri ise bugün bu hizmeti farklı bölgelerde yürüten Mahmud Efendi Hazretleri'dir. İşte böylece her iki zata da şükran borcumuzu ödemiş olacak ve selef ile halefin de hakkını gözetmiş bulunacağız. Yine bu sayede birçok alimle iddiacı sahtekar birbirinden ayrılacak ve ilmi nesebi kesik kopuk olanlar mübarek sahanın dışına kalacaklardır. Biz bu ödülü takdim ederken de Kur'an'a uymaktayız. Zira Kur'an-ı Kerim bize Adem Aleyhisselam'ın meleklere karşı ilminden dolayı üstün kılındığını ve meleklerin ona bu yüzden secde ettiklerini bildirmektedir. Bu ödülün takdiminde ayrıca ilmin muhkem yolunu koruma ve istikamet sahibi alimleri tezkiye ederek insanlığa teşhir etme gibi hikmetler de vardır. Ki böylece onları tanıyanlar onların yollarına itibar ederek kurtuluş ereceklerdir. Evvelce alimler alimlere çok destek olur ve birbirlerine yardım, yardım ederlerdi. Ama bugün bu muamelenin azlığından dolayı birçok kıymet ve bereketi kaçırmaktayız. Hadis-i şerifte buyurduğuna göre alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler para pul bırakmadıkları ancak bırakmadılar. Para pul bırakmadılar ancak ilim bıraktılar. Artık onu alan büyük bir pay almıştır. Allahu Teala ilmi ve dini ilimler vasıtasıyla da devam ettirmek. Allahu Teala ilmi ve dini alimler vasıtasıyla devam ettirmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahu Teala yer her yüz senenin başında bu ümmet için din işlerini yenileyecek birisini gönderir. Gönderecektir buyuruyor. Bu nedenle biz hüsnü zan, araştırma ve bir gerçeğe ulaşma yoluyla şunu diyebiliriz ki Hazreti Mevlana Şeyh Mahmud el-Nakşibendi el-Müceddidi el-Halidi Hazretleri ölmüş sünnetleri diriltmek, bidatları kaldırmak ve yüz yılın başında hayatta ve hizmette olmak gibi bütün tecdid vasıfları kendisine toplanmış olarak bu ümmete gönderilmiş bir zattır. Biz Mahmud Efendi Hazretleri'ni önceden duyardık. Onu görmeyi ve mübarek cemaline bakabilmeyi çok isterdik. İşte bugün o, bu şerefe erdik. Ama onu gördüğümüz zaman onlar görüldüğünde Allah hatırlanır. Hadis-i şerifinde vasıfları belirtilen Evliya, Evliya Allah'tan olduğunu anladık. Onu gördüğümüzde beklentilerimizden çok üstünde bulduk. Alimlerin ve takva sahiplerinin yüzüne bakmak ibadettir. Burada Mahmud Efendi Hazretleri'ni gördüğümde Mesruk radıyallahu anh'ın rivayet ettiği İbn, İbn Mesud hakkındaki radıyallahu anh hakkındaki şu sözünü hatırladım. Nitekim o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabıyla çok görüştüm. Onları su birikintilerinin toplandığı yerler gibi buldum. Kimisi bir kişi, kimisi iki, kimisi on kişi doyururken kimi de bütün insanlığı doyuruyordu. İşte İbn Mesud radıyallahu anh da bunlardan biridir. Herkesin müşahede ettiği gibi işte Mahmud Efendi Hazretleri de böyle bir zattır ki bütün alem halkı onun yanında konaklasalar ilim, takva ve salahla onları doyurur ve hepsinin ruhlarını yüce himmetlerle doldurur. Mahmud Efendi Hazretleri'nin yüzü nurla doludur. Onunla beraber oturanlar mutlaka istifade ederler. İşte bu zat Kur'an-ı Kerim'de öyle erdiler ki Allah'a verdikleri sözde dururlar. Kimisi muradına erdi, kimisi de Allah yolunda şehit olmayı beklemektedir. Ama onlar en ufak bir değiştirme yapmadılar.
Öyle erler ki ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ın zikrinden, namaz hakkıyla kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyamaz. Şüphesiz seninle sözleşenler ancak Allah ile sözleşmişlerdir. Sözleşmiş oldular. Allah'ın kudret eli onların ellerinin üstündedir. O peygambere itaat eden muhakkak Allah'a itaat etmiştir. Ayet-i kerimeleri işaret edilen zat, zevat-ı kiram bunlardandır. Allah-u Teala bu zat için, bu zatlar için sen onları yüzlerinden tanırsın buyuruyor. İşte bu zat, bu yüce zat, gayb, berzah, ceberut, lahut ve melekut alemi ile irtibatı olan yüce meşayihtandır ki bu zat başkalarıyla arasına sur çekilen, yanında kalanlar rahmete kavuşup dışında kalanlar ise azaba uğradığı büyük bir, büyük bir şeyh efendilerdendir. Bu dostlar, dostlarla düşmanlar arasında sınırdırlar. Bu zatlar ki onların Allah-u Teala'nın ismiyle, sıfatlarıyla irtibatları vardır ki onlarla meşgul olarak ilahi rahmetleri celbederler. Sakin sakin duran Mahmud Efendi Hazretleri'nin manevi alemdeki gayretleri müthiştir. Bu zat ki dili zikirle meşgul olurken kalbi Rabbine doğru süratle seyretmektedir. Öyle bir zattır ki Allah ile yaşar, Allah için yaşar, zihni devamlı Mevla ile meşgul olur ve daima Mevla'ya uruc eder. Şahsında tek insandır ama manasında bütün insanları cem eder. Onun büyüklüğünü anlatmaktan biz aciziz. Bu zatlarla irtibatı kesmemek, onların hakikatleriyle doğruyu bulmak ve ahlaklarıyla ahlaklanmak lazımdır ki ancak böylelikle insan dinini muhafaza eder, onların peşinden gitmek gerekir. Hadis-i şerifte dünyada Allah diyenler olduğu sürece kıyamet kopmayacaktır buyurmuştur. Yine hadis-i şerifte ben bir kulumu seversem gören gözü tutan eli olurum buyuruyor. Mahmud Efendi Hazretleri bu zatlardandır. Allah onların yokluğunu göstermesin. Amin. Başka bir hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Allahu Teala ilmi insanların kalplerinden sökerek almaz. Bu kıymetli zatların canını almakla ilmi alır buyurmuştur. Allahu Teala bunların yokluğunu göstermesin. Burada verdiğimiz ödül istikamete verilen ödüldür. Burada her şeyiyle hizmeti aşk olan bir zatı görüyoruz. Nevafile düşkün bir zat görüyoruz ki o her haliyle ne kadar büyük bir zat olduğunu ispat etmiştir. Bu ödülün verilmesine emeği geçen herkese teşekkür ederim sunuyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âline ve ehl-i beytine selam olsun. İşte bu zat Mahmud Efendi Hazretlerimizi tanımış, hasrette gelmiş, üç yüzden fazla alim huzurunda böyle bir konuşma yapmış, kalpleri coşturmuştur. Mevla Teala inşallah gafil onları da uyandırsın. Efendi Hazretlerimizin bereketinden cümlesini nasipler, nasipler eylesin inşallah. Mahrum olmaktan muhafaza eylesin. Elhamdülillah.